Arkadaşlar nem alma cihazımızı tanıtayım sizlere. Bu cihazımız günlük altmış beş litre nem suyu ve nem kokusu e, ve nem rutubeti toplamaktadır. Bu ortamdan topladığı nemi suyu haznesine biriktirerek şu bağladığımız hortumdan e, lavabo veya klozet veya da banyo gibi bir yerlere uzatarak suyunu attırabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu cihazımız iki yüz elli metrekareye kadar ortamın nemini, rutubetini toplayıp kurutmaktadır. Bu genelde su baskınlarında, ortamda kurutulacak yerler kurutmada, yaş ortamlarda, sığınaklarda, depolarda bu cihazımız oldukça etkilidir. Büyük fayda sağlamaktadır. Dediğim gibi şöyle bir makinemiz, mesela bu da yirmi iki litre bir cihazımız. Günlük yirmi iki litre su toplamakta. Bu ev tipi. Bu makine hem ev tipi hem de iş yerler için, depolar için ideal bir cihazdır. Yine şu şekilde. Bu da elli beş metre, elli beş litrelik bir cihazımızdır. Bu cihazımızda yüz elli iki yüz metrekare yerler için ideal bir cihazdır. Bunlar üstlerinde yine e, otomatik nem göstergeleri vardır. Diyelim ki elliye ayarladınız. ellide nem durur. Tekrar yükseldiğinde çalışır. Bu cihazımız öyle bir cihazdır. Şu cihazımız daha yüksek. Nem toplama olasılığı yüksek. Dediğimiz şimdi biz hortum suyla doldu. Birazdan buraya gelecektir.